Hepinize merhaba arkadaşlar.
Öyle öyle demirler efsanedir.
Bugün sizlerle birlikte rank düşeceğim. Yani bu maçı kaybedersem rank düşeceğim.
Efsanedir derken doğru cross açıyorsun ya.
Ama takımı sabote ediyorlar yani. Nasıl desem satıyorlar maçı.
Bu ne lan?
BBL klasik.
Vay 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 vay.
Atayım.
Türk mü?
Kanka ben şey bekliyordum.
Bu BBL'ler Türk mü?
Aynen Türkmüş. Ben normalde Asil Klasik bekliyordum.
Ha.
Baktım gelmedi. Geçen yıl aldım bunu. En çok bu benziyordu ya, o yüzden bunu aldım ya.
Valla ben bunundansa en çok şeyi beğeniyorum ben.
Yoksa takım
Yitik klasiği beğeniyorum.
tut mu? Yani
Güzel bir tarzı var ya.
ama benim en sevdiğim klasik şey ya. Asil Klasik.
Takım bok gibi.
Bir de
Geçen pazara
Ölürsem çok üzülmeyin.
bende
düşmüş de bu sefer de bunu aldım diye almadım ya.
Sizi tanımak güzeldi.
Boşa para.
Bu arada dosyalarım çok iyi.
değil mi? İki tane klasik falan oldu mu? Böyle keriz gibi hissediyorum.
Allah ne gerek. Aynen öyle. Artık bunu aldık, yapacak bir şey yok.
Mesela bir Phantom var, bir Champion var bende bu hesap. Daha da bir şey alasım gel.
Değil mi? Champions 2024.
Şimdi bekliyorum.
Yo 22 bu.
Ben şunları kapatıyorum ya. İnşallah rank düşmez. Düşmem diyorum. Rank koruma kalkanı geldi ama işe yarayacak mı hiçbir fikrim yok.
Öğrenmezsek gelişemeyiz.
Dikkat dikkat!
Allah'ım sen beni koru ya Rabbi ya Resulallah.
Spike yerleştirildi.
Affedersin.
Yani çok az cancı da yok. Mis gibi ya.
Bir düşman kaldı. Ben buradayken olmaz.
Champions 2021 kimin?
Dolduruyorum.
Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter.
Burası.
Ha, 2021 değilmiş, 2022'ymiş. Neyse RGX. Bu rengini sevmiyorum ben ama. Bana mavisini versene. Mavi dedim ama. Mavi.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Hadi biraz hareket. A'da biri var.
Botu geri çekiyorum.
Spike A'da düştü.
Sarmal bomba çıktı.
Evet, tamamıyla oradalar.
Bir düşman kaldı.
Ama en azından bir şey mi olsun?
Kör edecek. Tertemiz.
Ya bana baksana, sıkıyorum bir de bakmıyor ya.
Zayıf noktalarına hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Allah. Yok yok yok. Rank düşeceğim bu maçtan sonra, imkanı yok veremem ben.
Gözcü yerleştiriliyor.
Dolduruyorum.
%100.
Bir düşman kaldı.
Ananı ya.
Spike B'de düştü. Tertemiz.
Hadi hangi renk? Sarı yok. Daha güzel bir renk yok mu?
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Beyaz en kötüsü. Sarı iyidir ya. Sarı vereceğim. Abi ben <laughs> demir bir. Dalga geçemem. Ben de demir birdim bir ara. Hadi mavi ver bakayım. Yeşil değil, mavi. Mavi. Mavi ver.
İş tamam.
Bir düşman kaldı.
Ah! <laughs> Çan eğrisinden bu mu çıktı?
Kim belamı çaldı?
Spike A'da.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar.
<laughs> Allah.
O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani.
Kim belamı çaldı?
Yani bunu
Çalmış.
Ama bilerek çalmadım yani.
Tam sıkıntı yok ya.
Ödünç çaldım.
Ejder Vandal'ı. Kanka o eğimi çok bozmuyor mu lan?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Oo, deli misin lan? Sen vuramadığın zaman kendiliğinden vuruyor bu.
Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Benim biraderin hesapta da var o da bilmiyorum, ben bir türlü sevemedim o Vandal'ı.
Canlı bir şey bu. Diyor ki
Ben de onun bir değişiği var. Ejder'in buyruğu var ya, o var.
Botu geri çekiyorum.
İlk animasyonlu Vandal'ım.
Ejderin
çakma ejder.
Hala da oynarım ha, o hiç sıkmıyor kanka.
kuyruğu ne lan?
Cam gibi sesi var, biliyor musun onun?
Spike A'da düştü.
Çok keyifli bir Vandal.
He, seviyorum ben öyle cam kırılma.
Silindi.
En sevdiğim Vandal bu.
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Kaos var bir de bende. Onu da çok seviyorum.
Tersi.
Ion da var.
Güzel.
O Ion da çok güzel aga bak.
Artık
Chaos bende de var.
Ion'u ben istemiyordum
standardımız bu. Dikenler
Ion'un tadı
aslında da seti
canlandı.
var.
aldım.
Ama sarısı güzelmiş
Düşmana
Set alırken işte
ya.
karşı bir şey hissetmiyorum.
o da denk geldi bana.
Sarısı güzelmiş.
Bu ne anlama geliyor acaba?
Ion şey gibi kanka, aimbot gibi ya. Çok iyi Ion. Oo.
Valla Ion böyle sıkınca falan sarsıyor gibi.
Oğlum sen Frenzy'ye kadar almışsın lan.
Böyle
Var mı
Ya set aldım.
lazım.
Stinger falan da?
Set aldım. Bu var işte. Bir de Spectre'si var.
Stinger?
Bir de Vandal. Bir.
Tarek gitti.
Arkadaşlar ben bir de bu aralar Killjoy main'im.
Ben de Stinger attım sana.
Oy.
Sarmal bomba yolda.
Nasıl?
Abi bu ne abi, oynanır bu.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Koşarak bir taramam var ya bence.
Bunun ne bak amına, bu ne lan?
Ananı ya. Neyse
Bir ara bunu çok
Yani
çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü.
kullanıyordum öyle koşarak falan.
çok
Bayağı düzgün.
Görecek.
O ne lan?
Vandal hissi veriyor bir de o Chaos Stinger.
Gidiyorum.
Kabusa gömülün.
Harbiden öyle ya. Gerçek gurmeler bilir ki bu Spectre'den de Ares'ten de daha iyi.
Henüz hazır değil.
Deneyeyim dur. Alsana bunu.
Alın.
Beğenmedim onu.
Bence de kanka bildiğin kömür Vandal var ya, onu boyamışlar ya.
Çok
Spike B'de düştü.
harbi biraz çok saf duruyor sesidir falan.
Buraya bak, çekişi falan da çok hantal yani.
Bir de
Ağır hissediyor.
sesi biraz şey gibi, çalıntı gibi.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Başka bir silah andırıyor bana da tam çıkaramıyorum.
Stinger ne lan?
Jet nerede? Demiş benim Jet.
Dikkat!
Bırak onu, bırak onu ya.
Geliyor.
Phoenix'i öldürür o. Ha,
Aşırı şansa bağlı. Ben kapıyı kapatmaya.
Bu yarının son turu.
Harca şunu. Mezara mı götüreceksin?
Efendim baba.
Dolduruyorum.
Ne var başka? Ne var sende? Frenzy'de falan, Shorty'de.
Kanka Frenzy'de hiçbir şey yok. Shorty'de de yok ama Bakim'de asil var.
Oy, o da var ya şey gibi, supas gibi.
Silah lazım. Teşekkürler.
Adım attırmayın.
Sen doldurması çok.
Silah almadım, silah almadım. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Hadi bakalım. Klasik değildir, klasik değildir.
Ghost, Şerif falan.
Combat de zaten klasiği seviyor.
Kendim önce kulaklığı çıkarmışım lan.
Yetenek olmasa da klasik iyidir.
Ghost'ta Şerif'te ne var?
Ha, Ghost'ta Fatih Anomali Ghost.
Kusursuz.
Maşallah.
Tamamdır.
Şerif kanka, bende 5-6 tane şerif var ya, ben şerif hastasıyım.
Tamamdır, şu an güvendeyim. Şu kablo dolanmış alanı.
Ne var mesela?
Hatırlamıyorum.
Adam gelecek.
Hepsi 5-6 tane diyorsun, hepsi var.
Anomali var. Seri tetik var.
Geberdi.
Ondan sonra şey var.
Ananı.
Donami var.
Bir düşman kaldı.
Acı var ya, sen Şerif gurmesisin. En sevdiklerimi almış bir de ya.
Yem çıktı.
Harbi en güzellerini aldım.
Gidiyorum.
<laughs> Dikkat
Ben de bir
Bu muydu?
dikkat.
yağmacı aldım.
Ondan sonra ölüm.
Dikenler canlandı.
Bir yağmacı aldım, başka da bir şey almadım.
Dikenler aktif. Taraf değiştiriliyor.
Ben genelde biraz fakir edebiyatı yapıyorum ya.
MVP'leri bende.
Gece pazarına falan gelince alıyorum.
Hadi bakalım.
Spike bende değil.
<laughs> Ben de öyle yapacağım zaten bundan sonra ya. Dedim ya sana şeyi almak zoruma gidiyor diye. Asil klasik. Gece mağazasına gelirse alırım ama. Ucuz diyor ya. Benim enayi gibiyiz.
Ya çok pahalı ya oğlum. Bir Vandal 600 TL olmuş, ben vermem, hayırdır eşek miyim?
Falan böyle. Baya.
Öyle düşünüyorum. Ulan bir Vandal alacağım, bilgisayara bir RAM takayım 32 GB olsun, 16 GB
Dolduruyorum.
Hı.
da gireceğim ya, öyle düşünüyorum.
Değil mi?
İşte <laughs> mantıklı düşünüyorum.
Ananı. Uy, bu da iyi.
Mantıklı. Vallahi aga ya. Şu yeni getirdikleri set bence leş mesela. Şey güzel kanka, şu bir eklenti getirmişler aynen.
Değil mi, yılan mı? O
Yılan güzel.
Dikenleri yerleştiriyorum.
el tarafında duran şeyi almak istiyordum da ya 1400 beklemiyordum.
Dikenler...
1000 VP olaydı alırdım.
Tam isabet.
Gene 200 ve 200 TL, 250 TL oluyor.
Zıplayalım.
Aynen 250 lira.
Şu an 300 TL, 300 TL veremem ben öyle.
Paramparça olacaklar.
<laughs> Bombotu öldüm lan, kapattım onu.
Dikenler canlandı.
O normal canım, o bombotu ölmeyen de yani Iron Man falandır.
<laughs> Bombotun üstüne TP attı lan şimdi.
Duvar beklemede.
<laughs>
Parlatıyorum.
Ne oldu? Vice kör olduk.
Duvar tetiklendi. Kör edemeyeceğim.
Biri düştü.
Helal lan
B'de düşman
Diyorlar.
Kijoy.
görüldü.
Kijoy hak ediyor yani kazanmayı valla.
Dolduruyorum.
Gece hak ediyor gibi ya.
Bize bakmıyorsun değil mi? Kijoy, sende mikrofon var mı?
Abi Smurfler alırlar zaten.
B'de düşman görüldü.
Alabiliyorlarsa alsınlar, ben engellemeyeceğim.
Siz şimdi hepiniz demir misiniz kanka, yoksa bronz, gümüş falan da var mı?
Son 30 saniye.
Abi kuracağım mı?
Kurayım mı abi? Kurayım mı?
Kursun mu lan?
Kur abi.
<laughs> Kur abi.
Kurayım mı?
Kur kur kur. Ananı bak.
Yok Kijoy öldü, boş ver, sen de öl.
<laughs>
Ayakta kalan son oyun.
<laughs>
Spike A'da düştü. Son 10 saniye.
Vay sen de git öl. Sen de 15.
Kör etme hazır. Kör edecek.
Sen ölmesen kuracaktı lan Kijoy.
Ne yapıyor lan orayı? <laughs> Her yerde öldü.
Hacı delidir ya, bulaşmayın.
Flash'ı alıyorum.
Onları öldürmek için güzel silahlar seç.
<laughs> Neon çok komik ya. Karşı Neon var ya.
Gelsem.
Ahura Mazda.
Fakir.
Bir de MVP'lermiş ya bunlar. O kadar kötü ki bu.
Ya sen bana komik gelmedi, ben ona biraz sinir oldum.
Neon'a mı?
He.
Vuralım aga. <laughs>
Artist ya, öyle vurulur mu?
Para, kimsenin parası yok ki.
Silah lazım.
Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
Allah asil atayım sana.
Geç oldu ama ya.
Harbi geç oldu.
Ben bunun şeklini beğeniyorum ama ya. Bu 3 sene önceki şey bu.
A'da düşman görüldü.
Bu da dinozor devrinden kalma.
Şerif'i falan da.
Oy oy <laughs> bu ne?
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Bak
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum tezgaha geldik.
Oğlum kafası <laughs> patladı.
Spike A'da düştü.
Bir çıkardım 3 kişi Ares'te sıkıyor bana.
Neon'a bak, yere bakarak gidiyor. <laughs> Reis'e bak.
Spike bende.
Ya sen bunların arasına nasıl girdin oğlum? Ben onu ben yapamıyorum.
Harbi Vice koşa koşa gitmiş lan, diplerine girmiş.
Aga vallahi Odin çekiyorlar.
Kanka bunlar da şey özelliği var herhalde, otistikleri görmüyorlar. Bak bana bir silah.
<laughs> Ay ananı satayım. Bu ne oğlum? Sen evi baktı satıp oynama yaptın ne?
Ben de onu Yok lan yok.
Eve gidip böyle mi yapıyorsun anne? Elini titreye titreye.
Hadi gidip öldürelim şunları.
Anne kanepeleri satalım, mal alacağım.
<laughs> Kanka ben geldim almıştım ya.
<laughs> Orada para.
O ara biraz ucuzdu hatta VP'de. Sonradan arttı ya.
O zaman alınır ya. O zaman bir şey demiyorum da. Bu zaman alan var ya.
Zıplayalım.
Babası net fabrikatördür ya da
A'da düşman görüldü. Flash yerleştirildi. A'da düşman görüldü.
Fişi çekildi.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu.
Duvar tuzağı hazır.
Bir düşman kaldı.
Onu çok vurmak istedim kanka. O reis beni çok sinir etti.
Ay ananı.
ben
Sarmal bomba yolda.
Alırım.
kill alayım da.
Sarmal bomba yolda.
Kazanacağız belli.
Bez yazayım araya.
Alarm botu çıktı.
<laughs> Ha siktir, ben 13 kilo almışım haberim yok lan. Allah da benim cezamı vermesin.
Sen bittin, sen bittin.
Kanka bunu kaybetmemiz lazım. <laughs> Ben bir şey söyleyeyim. Kazanırsak ha pardon.
Sarmal bomba çıktı.
Oğlum buna lan oyunu taşımaya girsem oynamazsınız ha.
Dolduruyorum.
Phoenix'im kanka bana yardım eder misin ya?
Yük yok.
Şu oyunu kaybedelim. Hadi gel beraber trolleyek gel.
20 TL atarım.
Şu.
Senin daşşağın ikinci o yesin gel. <laughs> Maçı kaybetmeyin. Beyler lütfen. FF de vermediniz zaten. Boşa vaktimiz gitti hadi.
Burası.
Şimdi bekliyorum.
Ya sana hediye atayım.
Kurulum kurulum.
Dikenleri yerleştiriyorum.
B'de biri var. Gidiyorum.
Önümde.
Ultim hazır.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yuh artık.
Nerede o Claw?
B'de biri var.
Bir düşman kaldı.
Ya bir yerden tanıdık geliyor bu Ekron'un.
Değişken silindi. Sage nerede ya? Ultim hazır.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Neydi bu?
Oğlum video çekiyordum. Şansa geldi lan o da.
Oy bir YouTuber daha.
Tabii ki.
Orada.
YouTuber mısın?
Bara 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 bara.
Maalesef Vice'cim atamam. Benim için artık bir namus.
Kijo'ya abone olup yorum falan bir şey yapın.
Please ya hadi. Asıl size please ya. Sizden rica ettim. FF vermediniz, ayıp ettiniz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi büyük ayıp.
Killjoy.
Oynamıyoruz ya bu rakip.
Killjoy diyorum Vice. Vice.
Bayağı zor.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
Rakipte de 5 kişi oynamıyor.
Adamların ağzının içine girdi. <laughs>
Yeni sayım başladı.
Site kontrol bende.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Ananı.
Dolduruyorum.
Sage nerede ya?
Benim canım nasıl bir oğlum? Ben ne yedim ya?
Bölge temiz.
Ayak uydurun gençler.
Sen demir kaçsın oğlum?
Ben demir birim 40 KP'yim. Az kaldı bitecek.
Ne demir birim?
Abi sende kalsın istersen.
Yok yok ben attım ya onu sana. Bak hatta başka isteyen varsa alın aga.
Silah var.
Tamam abi.
Saha deneyine başlayalım.
Oynayın kardeşim.
Param var. Bir şey isteyen?
Yarasın. Ben zaten bayağıdır Valorant oynuyorum.
Takım gitti ya.
Şu demir piramidini fullemek için girdim. 9 el falan win alman gerekiyor ya.
Orada.
Ona bile gerek yok aslında.
Geri al.
Uğurluk.
Öyle mi?
Dolduruyorum.
Onu tamamlamasan da veriyor
Evet.
Duvar beklemede.
değil mi? Uğurlu.
Veriyor veriyor. Ya bir tane olması yetiyor yani. Fullemene gerek kalmıyor.
Dolduruyorum.
Ah be.
Zıplayalım.
Duvar tetiklendi.
Helal helal helal.
Spike A'da düştü.
Bitirelim mi maçı ya? Bitirelim ya. Nerede o?
Bir düşman kaldı.
Helal Omen.
Vurmayayım.
İlk baş gerçekten şaşırtlarını düşündüm arkadaşlar.
Var ya 1.6'da Scoot çok oynardık ha.
Ama iyi insanlarmış.
Son sayı.
Tamam.
Şunu
İnternet kafedeki
Satmayacaklar.
kazanalım.
abilere derdim ki gelin işte CS oynayalım abi.
Bütün tamir işleriniz benden.
O da diyordu CS ne kardeşim? Gel abi sen, gel abi sen.
Param var. Bir şey isteyen.
6 kişi toplar hepsini tokatlar.
ABP çek.
Durun Spike'a gidelim. Spike'la gidelim. Yani Vice'la.
Sen operatör de güzel he.
Paramparça olacaklar.
Ben de sana şey atacaktım lan,
Kör etme hazır.
Al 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 bunu al, set alıyor, set oluyor bak.
ejderim ruhu.
Parlatıyorum. Tam isabet.
Biraz hareket.
Neon kaşındı ya.
Biri gitti.
Neon'u vurasım geldi.
Duvar tetiklendi.
Alalım şu maçı da.
Ya hay
Şey yok.
Bir düşman kaldı.
Lan Moskova.
Dikenler aktif.
maç bitti. Ben maç bitti sandım.
Ez ez ez.
Yes.
Saldıranlar kazandı.
Yes.
Ben kaçtım.
Allah'a emanet ediyorum.
Sonraki kıyamette görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.